Merhabalar, Anadolu Efes görünüm günlük. Şöyle bir seviyesini alalım, ne kadar geri almış. Hatta şuradan da alabiliriz de. Şuradan alalım hatta. Yani Mart dibinden bu yana en dipten en tepeye baktığımız zaman altı yüz on sekize tekrar geri gelmiş. Zaten dönersiniz dolaşırsınız altı yüz on sekize <laughs> çoğu zaman geri gelirsiniz. Ya düşerek ya çıkarak. Dolayısıyla şimdi Anadolu Efes'in bir yükseliş trendi var mevcut. elli günün üstünde, iki yüz günün de üstüne çıkmış. Bu olumlu. İki büyük ortalamayı da kırmış. Şimdi iki yüz günün üstünde daha önce kaldığında yirmi üç yirmi sekize doğru bir hareket yapmıştı. Tekrar bu özel bir formasyon yok, onu söyleyeyim, mum formasyonu. Bu yükselişe devam ederse yani yirmi bir otuzun üstünde zaten yirmi bir yetmişe doğru bir hareket görmek çok olası olur. Oranın kırılımı durumunda da şuradaki gap'i, yani bakın şurada da büyük bir gap'i var. yirmi iki kırk iki gap, yirmi bir altmış altı aşağısı, yirmi iki kırk iki işte yetmiş desek kırk desek yetmiş kuruşluk devasa bir gap. E, o gap'i de yirmi bir yetmişin üstüne çıktığı zaman muhtemelen kapatmayı, yani ille kapatır demiyorum. Öyle bir kural da yok. Yani bazen bir gap görüyorlar. Diyorlar ki ya ille kapanır, ille, alakası yok yani açık kalan gap'ler de var. Her şey kapanacak diye. Ama yani çok yakında, bu kadar yakınken bir kapatma ihtimali olabilir. Onu da söyleyeyim. Yukarı doğru hareket devam ederse. Bu hareket ne zaman bozulur? yirmi gün, yani yirmi kırk altı altı yüz on sekizde aynı zaman oraya denk geliyor. yirmi kırklarına kırk diyelim, biraz avans verelim. yirmi kırk bozulduğu zaman bu akım bozulur arkadaşlar. Yani başka bir iş akımı dönebilir. Ee, onun dışında göstergeler tabi stokastik hala yukarı akıma tekrar hareket vermiş. Ee, R S I altmışta. Yani kar satışları şimdi R S I çok yetmişin üstünü görmüyor. Yani yetmişin üstüne çıktığı zaman bu kağıt kar satışları yiyor. Onu söyleyeyim. Hani çıkmaz anlamına da gelmesin. Daha önce çıktı işte. Yani yetmiş sekize geldi. Ama burada bir ortalama alırsanız veya kendi e, R S I'nize, yani bilmiyorum yapmayı biliyor musunuz ama R S I göstergenize kendi ortalamasını koyarsanız R S I'nin mesela on dört bakıyorsanız on olabilir. E, onu tabi hissede denersiniz, bakarsınız. Deneyip bakmak gerekiyor çünkü eğer hissede aynı ortalamalar bazen olmuyor. Nerede en doğru sinyali yakalıyorsa e, bir ortalama koyarsınız, orada devam edersiniz. Ne zaman ortalama keserse e, kar satışına girebilirsiniz. Bunlar da algoritmik trade e, işleridir.
Herkes yapa, tabii yapamayabilir, ona bir şey demiyorum. Ee, bunun dışında söyleyeceğim bir şey e, yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Mum güzel, güçlü, marubozu. Yani en alttan başlamış, en yukarı hiç tereddütsüz devam etmiş. O bakımdan iyi. Ertesi gün yeşil görmek olasıdır. Ertesi gün yeşil görürseniz tabii yirmi bir yirmi altı tamam, biraz kısa bir hedef. Yani yirmi bir on iki, e, yüzde biri yirmi kuruş bunun. En azından yüzde bir bile atsa artık şu yirmi bir yirmi altı tepesinde geçmiş olur. Hem de yükselişini onaylamış olur. E, tabii yukarıda söylediğim seviyeler önemli. E, aşağıda ne dedik? yirmi gün dedik takip edilebilir. Yani yirmi kırkların altında bir stop ya da yani görünüm biraz bozulur orada veya elli günde kullanılabilir. Daha biraz daha vadeniz varsa beklemeye, o da yirmi lirada. yirmi liranın altı da e, yani tercihen stop da olunabilir. Trendin kırılıp kırılmayacağına bakılır. Eğer şuradaki trend kırılırsa tabii o zaman işler başka yöne gitmeye başlıyor demektir. Hepinize iyi akşamlar dilerim.